Merhaba herkese. Geçenki videomuzda 17. soruda kalmıştık. 18'den devam ediyorum. Burada ne demiş? 6'nın katlarını vermiş. Burada soru işaretinin katları varmış. Soru işareti nedir diyor. Şimdi buraya bakalım. 6'nın katlarında bu 6 olduğuna göre 6'nın bir katı. 12 6'nın 2 katı. 18 3 katı. 24 4 katı. 30 5 katı. Kat olarak da bunlar karşılığı geliyor. Şuraya bakalım. 4 kat 48'e denk gelmiş. 4 katı 48 olan sayı nedir? Nasıl yapacağız? Ters işlem yapacağız. 48'i 4'e böldük. 12. Demek ki sayımız 12'ymiş. Bu kadar. Aşağıdakilerden hangisi kenar uzunlukları birer doğal sayı ve alanı 72 santimetre kare olan bir dikdörtgenin herhangi bir kenar uzunluğudur? Diyor ki alan 72 santimetre kare. Dikdörtgen alanı nasıl bulunur? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani iki tane sayının çarpımı bana 72 verecek. Hangi sayıların çarpımı 72'yi verir? 72'nin çarpanı olması lazım bu sayıların. Hemen 72'nin çarpanlarını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5 olmaz. 6 tabii ki olur. 2 ve 3 olduğuna göre 6 da olur. 7 olmaz. 8 kere 9 72'dir. Başka? 10 olmaz, 11 olmaz, 12 olur. Hemen şuradan devam edelim. 72'yi 6'ya böldüğümde 12, 72'yi 4'e böldüğümde 18, 72'yi 3'e böldüğümde 24, 72'yi 2'ye böldüğümde 36, 1'e böldüğümde de 72. Tüm çarpanlarını bulmuş oluyorum. Diyor ki dikdörtgenin herhangi bir kenar uzunluğudur. 16 var mı çarpanlar arasında? Yok. 27 var mı? Yok. 32 var mı? Yok. Sadece ve sadece 18 var çarpanlar arasında. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Son iki rakamı 80 olan bir sayı 4 ile kalansız bölünebilir. 80 4'e bölünebilen, kalansız bölünebilen bir sayıdır. Doğru. 3 ile kalansız bölünen her sayı 6 ile de kalansız bölünebilir. Dıt diyemem ben bunu. Neden? 6 ile kalansız bölünebilmesi için 2 ile kalansız bölünmesi lazım. Yani çift olması lazım. 3 ile bölünüyorsa 6 ile çift mi değil mi bilmiyorum ki. 3 ile bölünebilmede sadece rakamları topluyordum.
Bu yanlış. Bakalım. Rakamları toplamı 9 olan her sayı 3 ile kalansız bölünür. Kesinlikle doğru. Daha önceki sorumuzda da vardı. Ama tam tersi geçerli değildir diyoruz. Birler basamağı 0 olan her sayı 5 ile kalansız bölünür. O da doğru. Tren vagonları üzerindeki sayılardan hangisi 6 ile kalansız bölünebilir? Ne yapıyoruz? Çift midir diye bakıyoruz. Bu çift değil. Değil. Aa, bu kadar da basit olmaz diyorsun. <laughs> Neden çift mi diye baktım. 6, 2 ve 3 ile kalansız bölünebilme ikisini de barındırması gerekiyordu. 3 daha zor ya. 2'ye baktım önce. 2'ye bölünüyorsa 6'ya da, yani 6'ya bölünüyorsa 2'ye bölünüyordur zaten. Bakalım 32 A, B 4 basamaklı sayıymış bu. Hem 4 hem 10 ile kalansız bölünmektedir. 4 ile bölünebilmem kolaydır. 10 ile bölünebilmemi tabii ki 10. Neden? Sadece birler basamağını ilgilendiriyor. Birler basamağına 0'ı yazıyorum. Yapıştırdım 0'ı. 0 olmak zorunda. 4 ile kalansız bölünebildiğine göre son iki rakama bakacağım. Yani bu sayı 4 ile kalansız bölünebilecek. Bölünebilen bir sayı olmalı. Şimdi ben buraya 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sayılarını yazabilirdim normalde. 0, 0 yazsam tamam 4'e bölünür, olur. 1, 0 derken yani 10 olmaz. 20 tabii ki olur. 30 olmaz. 40 tabii ki olur. 5 olmaz. 60 tabii ki olur. 7 olmaz. 8 tabii ki olur. 9 olmaz. Ben bunu neye göre bakıyorum? Şimdi bu A'nın yerine koyacağım sayılar bunlar. Birler basamağında 0 vardı. Bu sayılar şu an 4'e bölünmüyor mu? Bölünüyor. 20 en basitinden 24'ün 5 katı. Bu 10 katı şeklinde devam ediyor. A'nın alabileceği değerleri toplayınız diyor. Yani 0, 2, 4, 6, 8'i topladığım zaman 20. Aşağıdaki 12 basamaklı sayılardan hangisi 9 ile kalansız bölünebilir? 9 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Rakamları topla. Bu toplam 9'a bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Ona bak. Şimdi bundan 12 tane varmış. Yani 5'ten 12 tane varmış. Rakamların toplamını bulabilmem için 12 ile 5 çarpıp 60'ı bulmam lazım. 60 hala 9'a bölünüyor mu bilmiyorum. Tekrar rakamları topla. 6. 6 9'a bölünmez.
Bu yine 12 basamaklı. 12 tane 6 var. 12'yi 6 ile çarpmak zorundayım. 72. 72 9'a bölünür mü bilmiyorum. Çarpım tablosunu bildiğim için biliyorum aslında. Ama yine de rakamları toplayalım. 9. Aa, bu 9'a kalansız kesinlikle bölünür diyebilirim. Buraya da yapalım. Aynısı, devam ediyorum. 12 tane 7 varmış. 12'yi 7 ile çarpalım. 84. 84 şu an biraz büyüdü. Rakamları toplayalım. 12, 12 9'a kalansız bölünmez. Aynı şey burada da var. 12 tane 8 varmış. 12'yi 8 ile çarptım. 96. 96 büyük bir sayı. Tekrar topla. 15, 15 9'a kalansız bölünmez. Buna benzer soru çözmüştük. 4 basamaklı AB 7A doğal sayısı hem 5 hem 3 ile kalansız bölünüyormuş. 5 mi kolaydır, 3 mü kolaydır? Tabii ki 5. Neden? Sadece ve sadece birler basamağını ilgilendiriyor. 4 basamaklı bir sayıymış. Bu da çok önemli bir bilgi. Neden? Birazdan lazım olacak bak. Hem 5 ile bölünebildiğine göre ben A yerine 0 ya da 5 koymalıyım. Ben burada da A var. 0 koyduğum zaman A, 0 B 70 diye bir sayım yok. Yani başa 0 gelmez. O yüzden bu 0 değerini kullanamam. 5 yazsam 5, B, 7, 5. Olur mu? Olur. Diğerini kullanamıyorum. Bunu kullanacağım. Yani A yerine 5 yazmak zorundayım. 3 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Rakamları topluyorduk. 5, B, 7, 5. Hepsini topladım. 17 artı B. Bu toplamın 3'ün katı olması lazım. 17 kaç eklesem? 1 eklesem ne olur? 18 olur. 18 3'e bölünebilen bir sayı. Ne demiştim ben buna? Sürekli 3 ekleyin. 1'i bulduktan sonra kolay. 3 ekledim 4, 3 ekledim 7. Yani B'nin alabileceği sayılar 1, 4, 7'ymiş, 9 olamaz. 95 ile 160 arasında 10 ile kalansız bölünebilen kaç tane doğal sayı vardır? Başlayalım 95'ten 160'a kadar. 10 ile kalansız bölünebilen birler basamağının 0 olması lazım. 100, 110, 120, 130, 140 ve 150. 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneymiş. Bitti. Sorularımız sona erdi. Bundan sonra bütün sınavları çözmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.